Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler.
Taç bende değil, neden anlamıyorsunuz? Bir taca sahip çıkamayacak kadar beceriksizsiniz. Siz dua edin de başkasının eline geçmesin, yoksa sonumuz kötü olur. Ben şimdi gidiyorum ama geri döneceğim, haberiniz olsun.
Kızlar bu aptal ne diyor, bir şey anladınız mı? Doğru mu dedikleri?
Merve, bu karının dedikleri doğru mu?
Kızlar maalesef doğru söylüyor. Taç şu an başkasının elinde.
Allah kahretmesin, ben o kadar yolu boşuna mı yürüdüm? O sıcakta makyajım şelale gibi aktı gelirken.
Kızlar bizi çok zorlu bir sene bekliyor. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Sabahın köründe okula gelmek kadar kötü bir durum olamaz kızlar. İlk 3 dersi kaçırdık, ne sabahın körü diyorsun.
2 saat Ceren'in hazırlanmasını bekledik.
Ayol iki ruj sürdük diye amma laf ettiniz.
Ayol hadi derse geç kaldık. Hoca yok yazmasın sonra bizi.
Kızlar Özgür nerede onu göremiyorum.
Kesin tuvalette makyaj yapıyordur.
Beni aradı ve geç kalacağını söyledi. Allah Allah, Özgür hiç geç kalmaz halbuki.
Ay vallahi şu imajımdan sıkıldım. Yeni aldığım kıyafetlerimi giyip bir de saçımı boyadığım zaman yeni bir Özgür ortaya çıkacak. Bugün çok farklı ve güzel bir gün benim için. Okula geç gidip koridordan havalı bir giriş yapmalıyım. İnsanlar biraz kalite ve güzellik görsün ayol.
Ay bu kimya dersinden ve kimyacıdan tek nefret eden ben miyim? Kadın şeytan resmen.
O kadından hayatımın sonuna kadar nefret edeceğim.
Ay Bedriye, sen zaten herkesten ve her şeyden nefret ediyorsun. Kız Bedriye yine sinirli gözüküyorsun, ne oldu?
Elinizin körü oldu, size ne ayol.
Ayol bu hayattan bıkmış kıza hiçbir şey sormaya gelmiyor.
Kız ters konuşmaya programlanmış.
Ananız babanız sizi buraya okumaya gönderiyor, siz sanırsınız plajda güneşleniyorsunuz.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Herkes senin gibi zevksiz giyinmek zorunda değil. Ayol ağzınızı yırtarım sizin. Benim zevkime kurban olun siz.
Kes ayol, Kadriye hocamız geldi.
Ay günaydın Allah'ın belaları. Ben yeni kimya hocanız Kadriye B. Tanıştığımıza hiç memnun olmadım. Eğer damarıma basarsanız sizi doğduğunuza pişman ederim. Listeden seçeceğim kişi bana içtiğimiz sudaki elementleri saysın. Cemre sen say kızım çabuk.
Ay hocam içtiğimiz suyun içinde bazen böcek möcek çıkabiliyor. Ay böceklerden de nefret ederim.
Ay Cemre hoca sana onu mu soruyor? Sayende yerin dibine girdik.
Sizden nefret ediyorum.
Hocam suyun içinde hidrojen ve oksijen bulunur. Ay benim hiç bilemeyeceğim terimler bunlar, bu ne ayol?
Sus kız konuşma, ayağımın altına alırım seni. Sera kızım aferin, sen de olmasan cevap verecek kişi yok. Şimdi Ceren kızım sen de bize şunu açıkla.
Omurilik soğanı vücudumuzun tam olarak neresinde yer alır? Ve ne işe yarayıp ne gibi görevleri var bize açıkla hadi.
Ay sanırsam omurilik soğanı ayak bileğimizde bulunuyor. Ayak bileğimizi onun sayesinde hareket ettirebiliyoruz diye biliyorum. Omurilik soğanı beyinle omurilik arasında yer alır ve iç organların görevlerini üstlenir.
Omurilik soğanı beyinle omurilik arasında yer alır ve iç organların görevlerini üstlenir.
Ay hoş ulan. Ayol biz periyiz, neden kimya işliyoruz anlamıyorum.
Oha inanamıyorum, siz peri misiniz? Sihir yapsanıza ayol.
Zorda kalmadığımız müddetçe sihir yapmamız yasak bizim. Sonra para cezası geliyor.
Kızlar cidden biz periyiz, ne işimiz var bu derslerle? Ben de ilk defa size katılıyorum. Düşmana omurilik soğanı falan mı fırlatacağız? Ayrıca bu biyoloji.
Ay kızlar ders bitmek bitmedi resmen ayol.
O kadar sıkıldım ki bayılacaktım az kalsın.
Ben donuma kaçırdım arada bir sıkıntıdan. Mezun da olamıyoruz ki buradan kurtulalım yeter ayol.
Kızlar şu karşıdan gelen Özgür mü yoksa ben mi körüm?
Ayol bu o vallaha. Ne yapmış bu kendine böyle? Ay selamün helloş bebitolar. Nasıl olmuşum, beğendiniz mi beni?
Çok güzel olmuşsun ama müdür görmesin seni böyle.
Ay Özgür sana inanamıyorum. Pembe bizim kutsal rengimizdi, ne yaptın sen?
Ayol değişiklik yapayım dedim, abartmayın. Kıskanmayın beni.
Sen hayatta pembe renginden vazgeçip de karalara bürünmezsin.
Aynen, kesin bu işte bir iş var. Ne karıştırıyor acaba?
Kızlar kütüphanede biri sizi bekliyor. Hemen gelmelisiniz.
Kitaplardan nefret ederim.
Ayol umarım yine müdür bizi çağırmıyordur.
Kız tövbe de.
Aman Allah'ım, şaka mı bu? Taç demek bu kadındaymış.
Taç artık onun. Baksana tacı takmış bile çoktan. O artık yenilmez.
Şuna biriniz sorsun bizden ne istiyormuş Allah için.
Ayol sen sorsana karıya, bize diyon.
Hey sen. Hayırdır bizden ne istiyorsun?
Merak etmeyin, buraya yakıp dökmeye gelmedim. Buraya artık bana itaat etmenizi haber vermek için geldim. Artık benim için çalışacaksınız. Karşı çıkarsanız sonuçlara katlanırsınız. Kızlar bir dakika, bir şeyler oluyor. Kızlar içimdeki bir ses bu okulun bodrumunda bir şeyler olduğunu söylüyor. Ve bu şey gerçekleri ortaya çıkaracak gibi duruyor.
O zaman ben gizli bodrumu aramaya gidiyorum. Profesör Yaren Alaca artık bir düşman. Ve şu an sanırsam bizi izliyor.
Çünkü görünmezlik özelliği var ve maalesef çok güçlü artık. Bu arada Özgür yine nerelere kayboldu ayol? Ay gizlice öğretmenler tuvaletine girmek kadar havalı bir şey olamaz. Bu hocalar da ne pismiş ayol, sifonu bile çekmiyorlar. Şeytan diyor git ayağını ağızlarına sok da gebersinler. Ama bu zevkli anı biraz sonra tadacağım. Önce bir makyajımı tazeleyeyim de güzelleşeyim ayol. Kızlar Yaren Alaca şu an dışarıda öğrencilere zarar veriyor.
Bu kadın sizce de çok olmadı mı kızlar?
O zaman dönüşüm zamanı bebitolar. Allahu Ekber.
Sen olursun bizden biri. Sen istersen Winx neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx tutuşunca el ele Bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen.
Bana bak seni lanet. Defol git hemen buradan.
Ne yani, beni sen mi durduracaksın? Senden 1000 kat güçlüyüm, gebertirim seni.
Benden güçlü olabilirsin. Ama beni öldüremezsin tatlım. Sen de ölmeyeceksin ama en azından seni kovalayabiliriz. Bir daha gelme sakın.
Kızlar, hislerimi kullanmakta zorluk çekiyorum. Biz bir şey hakkında yanılıyoruz. Sera, sen ne durumdasın, baktın mı Bodrum'da ne var?
Ayol dur gidiyorum, sakin olun. Umarım haklısındır, bu kadar yolu boşuna gitmiyorumdur. Yoksa kötü olur sizin için. Ayol en son buraya geldiğimizde her şey mahvolmuştu.
Buraya gel seni koronavirüsü. Seni yarasa çorbası yapacağım şimdi, izle. Ay senin güçlerin mi var zihin okumaktan başka? Zihnimde neler yapabileceğimi hayal bile edemezsin. Ay Allah için göstersene gücünü, biraz gülelim.
Gülelim.
Ben seni şimdi güldüreceğim, bekle. Allahu Ekber büyüsü.
Ayol git git bitmiyor, yeminle şuraya yığılacağım yorgunluktan. Eğer bir şey çıkmazsa Merve seni boğup öldürürüm. Kız tövbe bismillah, bu ne böyle? Yukarıdaki Yarense sen kimsin ayol?
O Yaren değil, başka birisi.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
O taç sayesinde kılık değiştirdi ve beni zannediyorlar. Ve kim olduğunu bilmiyorlar.
Peki bunu yapan tam olarak kim söylesene?
Bilmek istemezsin.
Bana bak. Ben ilkokulda silgimi çaldı diye sıra arkadaşımı öldürmüş insanım. Ayağını denk al ve çöplüğüne geri dön. Profesör Yaren Alaca'nın bu hale geleceğini kimse hayal etmemişti. Halbuki sen ne kötü bir insanmışsın.
Peki ya Yaren Alaca değilsem? Ben sizi çok yakından tanıyorum ama siz beni tanımıyorsunuz. Şimdi ayağımı ağzınıza sokacağım. Ayak büyüsü.
Ben gök gürültüsü perisiyim tatlım, bana bu büyülerle gelme istersen. Şimdi benimle okul meydanına gel ve hepimizle savaş. Korkunla yüzleş.
Hanımlar yukarıdan böcek gibisiniz.
Dikkat et de o böcekler seni yemesin.
Nerede kaldı bizimkiler ayol? Gelmediler hala.
Kızlar çok büyük sorunumuz var. Bundan daha büyük ne olabilir Allah için? Şimdi anlarsın ne olduğunu.
Kızlar bu şey ben değilim. Benim kılığıma girmiş başka birisi. Demek ki hislerim doğruymuş.
Bu kim ayol o zaman?
Halbuki ben çok sevdiğiniz birisiyim.
Allah'ım düşündüğüm şey mi yoksa?
Ayol yazıklar olsun, özlemediniz mi beni? Ben sizi çok özledim.
Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, Bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri.